Herkese yeniden merhaba, ben İlkdoğu, kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. TYT AYT sınav yorumu videosuyla karşınızdayım. Çok şükür diyorum, artık iyisiyle kötüsüyle, kötü de olsa bir şekilde bu sınavı atlattık. Bir an gerçekten bu sürecin hiçbir zaman bitmeyeceğini düşünmüştüm. O kadar benim için zor bir süreçti. Şu an birazcık yorgunum maalesef ama bu videoyu yetiştirmek istedim. 3 gündür yaklaşık yollardayız. Araba kiralandı, otele gidildi falan filan derken yani full yoldayız. Dün dinlendim ama bugün de pek dinlendiğim söylemez açıkçası. Çünkü sabahtan doktora gittim ve son doz <laughs> diz iğnemi vuruldum. O yüzden şu an biraz hala üstümde yorgunluk var. Hala gidip yatıp uyuyacağım ama sabah erken kalkmam lazım. Çünkü yarın işe başlıyorum. Bakalım özel sektörde kasiyerlik nasıl bir şeymiş. Bir de bunu deneyimleyelim bakalım. Sanırım ben bu öğretmenliği tutturana kadar böyle birazcık iş deneyimleri olacak. Ha, benim için iyi mi oluyor? Evet, çok iyi oluyor. Hem birçok farklı insan görüyorum. Hem de o insanlara karşı mesela her insan mesela aynı değil. Kimisi böyle çok sıcakkanlı oluyor. Kimisi gerçekten dayanılmayacak gibi gıcık bir insan oluyor. Nasıl diyeyim, aslında farklı bakış açıları da tanıyor oluyorsunuz. Ben çalışmayı aslında seviyorum bu yüzden. Tavsiye ediyor muyum size? Ederim. Yani çalışılabilir. Gerçekten güzel bulduğunuz bir yerde yazın, çalışıp hem paranızı kazanırsınız, kendi ihtiyaçlarınızı karşılarsınız. Hem de bu hayatta bir toplum içerisinde yer edinmenin nasıl bir duygu olduğunu da bence daha iyi anlayabilirsiniz. Çünkü insan gerçekten denemeden bir şey bilemiyor. Ben daha önce denemeseydim bir çalışmanın, bir para kazanmanın en ufak şunun bile değerini belki anlayamazdım. Ha tabii bunun değerini daha önceden biliyorsun ama kendin bir şey kazanınca bazen hiç harcamak bile istemiyorsun. Ve bunun duygusu bambaşka bir duyguş. O yüzden bu duyguyu seviyorum. Neyse, bunu geçecek olursak TYT benim için maalesef kötü geçti. Girdim sınava sakin bir şekilde. Şu an çok detay vermeyeyim. Zaten detayı vlogda göreceksiniz ama vlogu editlemek için bayağı bir zamana ihtiyacım var. Bayağı karışık bir şey oldu. O yüzden bu hafta içerisinde bir şekilde halledip kanala yayınlamayı düşünüyorum. Şunu da şöyle yapalım. Neyse, TYT'ye girdim efendim. Normal bir şekilde TYT'de çözüyorum soruları. Türkçe'de paragrafa geldim. Allah'ım yapamıyorum. Geç dedim. Şöyle bir stratejim vardı. Bir kere oku, yapamıyorsan geç stratejisiyle bütün sorulara baktım. Sosyal, matematik, fen de buna dahil olmak üzere. Daha sonra geri döndüm. Paragrafı okuyorum okuyorum. Allah'ım olmuyor. Ve bende şöyle bir şey var. Bunu sevmiyorum artık. Bu huyumu gerçekten sevmiyorum. Sinirlendiğim zaman ağlamaya başlıyorum. Sınavın ortasında ağladım. Maalesef bu kötüydü. Umarım siz böyle bir durum, böyle bir duygu yaşamamışsınızdır. Sınavın ortasında ağlamaya başladım. Türkçe yapamayınca. Çünkü kendime o kadar çok hani emindim ki ben harbi paragraf yapabilirim. Sürekli paragraf paragraf, bir tane paragraf kitabı bitirdim. Güzel, kaliteli bir yayında bu arada. Paragraf denemesi çöz, onu çöz, bunu çöz. Ya boşa mı gitti dedim ya. Ben bütün sene 8 ay boyunca boşuna mı çalıştım dedim. Ve ağlamaya başladım ama normal bir şeydi ağlamaya. Gözyaşımı siliyorum, soru çözmeye çalışıyorum falan. Kötüydü.
Sınavdan çıktığımda maalesef ağlıyordum. Sosyali yaptım bu arada. Matematiği bilmiyorum. Kimlerine göre kolay, kimlerine zormuş. Türkçe'ye değerlendirecek olursak cümlede anlamı yaptım. Bir tane yeknesek kelimesi vardı. Onun anlamını hala bilmiyorum mesela. Onun haricinde dil bilgisi gerçekten kolaydı. Birçok kişiyle aynı fikirdeyim. Dil bilgisi kolaydı, yapılabilirdi. Paragraf soruları zordu. Bu paragraf nasıldı biliyor musunuz? Keşke, ya şu kelimeyi gerçekten seviyorum. Keşke o KPSS sorularına baksaymışım. Bir an düşünmüştüm baksam mı? Sonra bir türlü unuttum, tamam mı? KPSS soruları ayarında sormuşlar. Nereden biliyorum? Bir tane hatırlıyorsunuz 3, 4, 5'in bende bir paragraf denemesi vardı. KPSS, ALES, DGS gibi bütün sınavları kapsayan 25 taneden oluşan bir deneme vardı. O denemenin ilk kısımlarını çözdüğümde böyle zorluk seviyelerine sahipti. Tamamıyla o şekilde sorulmuştu. Maalesef çok hazırlıksız yakalandım. O yüzden benim için TYT'nin Türkçe kısmı zor geçti. Sosyal, tarih, coğrafya bildiğim yerden geldi açıkçası. Yani ben sosyalde çok zorlandığımı hatırlamıyorum. Normal bildiğim şeylerden geldi. Yapabildiğimi yaptım, yapamadığımı kaldı. Hatta 17 soru falan işaretledim galiba. 3 tane sorum boştu. Matematikte 5 tane soru salladım. Keşke 5 tane sallamasam ama neyse. Tutar bir nebze de olsa diyerek 5 soru salladım. Yani olmadı çünkü sorularla uğraştım, bir türlü yapamadım. Çoğu kişiye göre matematik kolay deniyor. Bilemiyorum, bu konu hakkında düşünceleriniz neler, aşağı yorumlarda belirtebilirsiniz. Fen ben yapamadım ama 3 tane soru işaretledim. Kesin hani emin oldum bir şekilde. Neyse, sınavdan çıktım, ağlıyorum. İşte Berfin, annem, babam beni sakinleşmeye çalışıyor. Annemi de telefondan arıyorum bu arada. O yüzden neyse dedim, sonra toparlandım, AYT'ye çalışmaya başladım. Hiç unutmuyorum. Dün yani pazar sabahı sabahın altısında kalktım. Oteldeyiz bu arada. Ve sabahın altısında kalkıp AYT çalışmaya başladım. Zaten cumartesi günden çalıştım da kendimi bir şekilde toparlayıp. Dünden de uykusuzum bu arada maalesef. <laughs> Uykusuz, yorgunluk sıcak. <laughs> Bunu niye söyledim şu anda gerçekten bilmiyorum. Ama dinleneceğim şu anda. Biraz uyusam kendime geleceğim herhalde. Neyse. Ben çalıştım ondan sonra bayağı hepsine bakıyorum. Bu arada son tekrar videolarına falan da bakıyorum. İşte hocalar diyor işte şu çıkabilir, bu çıkabilir. Onlara da bir yandan bakıyorum. Neyse, sınava dedim ki risk almayan başaramaz. Sen öğretmen olacaksın ve o şekilde bu sınava gir dedim. Bu motivasyonla girdim. Ben TYT'ye girerken motivasyonum şöyle şöyle zirvedeydi. Motivasyonum zirvedeydi. Sonra paragrafı görünce yerlere düştü. Daha da düştü. Bayağı bir düştü. Sonrasında o şekilde normal bir şekilde devam etti. Ama stresimi bir türlü TYT'de yönetemedim. Bu arada normal bir şekilde girdim. Uykumu alarak girdim. Ondan sonra dengeli bir şekilde kahvaltımı yaparak girdim ama bazen ne kadar çabalarsanız çabalayın olmuyor. Onun da en büyük örneği sanırım benim. Yani kendi kanalım için söyleyeyim.
Olmuyor yani. AYT'ye girdim. Baktım edebiyat var mı? Yapıyorum. Edebiyat için söyleyeyim. Nasıl diyeyim? Ya bilindik şeylerde mesela Koç Yiğit Köroğlu hep bir bilindikti. Ahmet Kutsi Tecer mesela Aşık Veysel edebiyatımıza tanıtan çok önemli bir yazar kendisi. Ve hep çalışmıştım. Ben full edebiyata zaten ağırlık vermiştim. Sürekli artık okumadığım bir şey kalmamıştı. Beş hececiler sorusundan emin değilim. Enis Behiç Koryürek'miş sanırım cevabı ama ben onu ne işaretlediğini bilmiyorum. Beyit soruları geçen sene de bu tarz böyle hani beyit tarzında sormuşlardı. Sanki biraz biz bu KPSS'nin Türkçe yeterlilik edebiyat testi sorularına baksak acaba aynı ayarlarda mı sorular diye bir düşünmeden edemedim. Eleyiciliği yüksek bir sınav olduğunu düşünüyorum. Özellikle TYT'de birçok kişi bence elenecek. Ben de elenenlerden biri olabilirim bu arada. AYT'de edebiyat, yani şimdi şöyle bir şey, zorluk kişiden kişiye göre değişir. Yani göreceli bir kavramdır. Bana göre zor olan sana göre çok kolay da olabilir ya da sana göre çok kolay olan bana göre çok zor da olabilir. Edebiyat için ben yaptım. Ancak tarih sözel bir kısmında ben zorlandım. Biraz zorlandım yani. Yani bilmiyorum, benim için birazcık zor geçti. Biraz sanki detay mı vardı, benim mi bilgim azdı pek bilemiyorum. <clears throat> Coğrafyada hepsini yaptım bu arada. Yani doğru mu yanlış mı tabii bilmiyorum ama sözel bir coğrafyayı yaptım. Geldik sözel 2 kısmına. Sözel 2'de çözdüm. Başladım tarihten. Coğrafyaya da geçtim. Tarihte emin olduklarımı işaretledim. Emin olmadıklarımı işaretlemedim ve coğrafyada da aynı şekilde böyle devam ettik. Felsefede aslında vaktim olsa psikoloji, yani vaktim olsa dediğim benim psikolojide varsa bir bilgim yok. Bu önermedir. Ne bileyim böyle başka başka psikolojinin alt dalları ile ilgili böyle değişik hani psikolojiyle ilgili terimleri bilmiyorum ama bilsem eminim onları da yaparmışım. Felsefe biraz çözeyim dedim. Din çözeyim dedim. Sosyal 2 eşit ağırlık bilgilerimle girdim ben ve ortalamaydı bence. Aşırı zor diyemem çünkü aşırı zor olsa hiç yapamazdım. Ve eşit ağırlık bilgilerimle bana göre ortalama bir sınavda AYT. Tabii ki bu kişiden kişiye göre değişir. Siz çok bir şey çalışmışsınızdır, çok detay çalışmışsınızdır. Sınavda gelmemiş de olabilir. Benim de aynı şekilde olabilir. AYT tamamen değişken olduğunu düşünüyorum. TYT için onu tam bilemiyorum ama bence Türkçe paragraf harbiden zorlayıcıydı. Onun haricinde YDS'ye girmedim. Yani yabancı sınavına girmedim. O yüzden onun hakkında bir bilgi söylemem yanlış olur, bilmiyorum çünkü. Bu şekilde yani ve eve geldik dün. Birazcık dinlendim. Daha sonradan sabahtan doktora gittik. Son doz iğneye de vurulduk. Bir ay sonra doktor MR çekeceğini söyledi. Bakalım nasıl olacak. Bu arada yarın işe başlıyorum. Bana şans dileyin lütfen. Özel sektörde kasiyer olarak işe başlıyorum. Önce 3 günlük sıkı bir kasiyerlik eğitimi alacağım. Daha sonradan da 4. gün kasaya geçecekmişim. İnşallah becerebilirim. Bilmiyorum. Özel sektörde daha önce hiç çalışmadım. Bu sene de benim için bir ilk olacak. Şimdi gelelim şöyle bir olasılığa. Sınavı kazanırsan ne olacak? Kazanamayacaksan ne olacak? Belirteyim hemen. Kazanırsam tabii ki çok güzel olacak. Yani sözelde iyi bir puan çıkmasını çok çok isterim. Olmasa da şaşırmam açıkçası. Bu kadar sene kaybetmiş biri olarak artık özgüvenim gerçekten düştü.
Psikolojik olarak 4 sene benim için beni çok zorlayıcı bir sene oldu. En son zorlandığımız, son çektiğim günlük böyle an ve an çektiğim motivasyon, yani motivasyon diyorum, sohbet videolarında görüyordum zaten. Psikolojim harbiden yerle birmiş. Çok şükür bitti ve şu anda izninizle kurtuldum demek istiyorum. Gerçekten kurtuldum. Kazanamazsam sınava bir süre duracağım. 2 yıllık gitmek çok istiyorum ama bilmiyorum ya. Emin de değilim. Bir sınav sonucuna bağlı. Vallahi şu anda gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Yapmak istediğim tek bir şey var. Biraz kendi bilgi düzeyimi yükseltmek istiyorum. Biraz böyle felsefe kitaplar, tarih kitapları, edebiyat kitapları okumak istiyorum. Birazcık şu bilgimi bilgi çıtısına şöyle birazcık yukarı taşıyayım. Sürekli ders ders ders, ya 4 senedir zaten konu ezberliyorum ve daha ne kadar konu ezberleyebilirsin? Artık bu saatten sonrası daha seçici sorulara yönelmek. O KPSS sorularına keşke baksaymışım var ya, kesin onların ayarında sordular. Çünkü sanırım KPSS daha böyle eleyici bir sınavmış. Duyduğum kadarıyla, gördüğüm kadarıyla o şekildeydi. Ve bu şekilde kendimi geliştirmek istiyorum. Biraz böyle müzikle birazcık daha ilgilenmek istiyorum. Gitarımla biraz daha vakit geçirmek istiyorum. Kısacası kazanamazsam şayet bir süre kendimi geliştireceğim. Hemen derse oturmayacağım. Çünkü önce psikolojik olarak kendimi mutlu edeceğim. Daha sonradan güzel bir psikolojiyle, harbiden bu sene olacak psikolojisiyle oturacağım. Vallahi KPSS sorusu çözeceğim artık. Yani bilmiyorum ne olacak. 5. sene olur belki benim için. Valla çevremdeki kim ne derse desin ben gireceğim yani. Ben bu şekilde mutluyum. Ben başka bir şey istemiyorum. Tamam, kasiyer olarak çalışmak da güzel bir meslek. Oradan yükselip müdürlüğe kadar da yükselebilirsiniz. Ancak ben böyle bir şey istemiyorum yani. Tabii ki isteyebilirsiniz. Müdüre kadar yükselebilirsiniz. Hani öyle hani avantajlar oluyor. Sınava giriyorsunuz. Ben sınavda kaç almıştım? Geçen sene BİM'e girdiğimde 65 mi ne öyle bir şey almıştım. 80 üstü alırsanız herhalde bir çıt daha işte atıyorum müdür yardımcısı. Daha sonradan müdüre kadar yükselme şansınız var mesela. Ama ben kendi mesleğimi yapmak istiyorum. Ben küçüklüğümden beri hep öğretmen olmak istedim ve bunun için uğraştım. Bu kadar sene uğraşmışken tamam, birçok kişi için çok saçma bu kadar sene uğraşmak. Beceriksiz olarak nitelendiriliyorum diyeyim. Zekamda problem olduğunu düşünüyorlar. Bunu çok net bir şekilde görüyorum. Bir de şöyle bir şey var, sizde de var mı bu? Sınavın içerisindeyken, sınav senesindeyken kimse seni arayıp sormaz. Akrabaymış, eş dostmuş, bilmem eş dost sormaz. Sınavdan sonra İlkdoğu sınavın nasıl geçti? Yaptın mı? Ya işte benim kız da şöyle okudu falan filan. Böyle saçma sapan durumlar ama yok harbiden ben kararımı verdim. Tutmazsa da ben öğretmenle tutturacağım ya. 21 olmaz 22 olur. 23 olmasın da 22. yaşımda da olsa ben o öğretmenlik fakültesine girmek çok istiyorum.
En büyük hedeflerimden biri bu ve hani ben bu şekilde bir insanım. Ben okumak için bu mücadeleyi veriyorum. Belki kaderimde yoktur okumak ama ben zorlayacağım şanslarımı. Dibine kadar zorlayacağım. Ailem de sağ olsun bu konuda bana destek oluyorlar. Hani kızmıyorlar. İşte sen niye gitmedin 2 yıllık falan filan diye. O yüzden onların desteği arkamda olduğu ve siz de bana güvendiğiniz sürece, ben de kendime güvendiğim sürece 5. senede olsa harbiden girerim yani. Tabii bu kimine göre saçma gelebilir, kimine göre harbi mantıklı gelebilir ama ben bu şekilde mutluyum ve nasıl mutlu oluyorsam o şekilde davranmayı daha çok seviyorum diyeyim. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık yaz tatili geldi, sınav süreci de bittiği için eğlence tarzı videolar gelebilir. Ne tarz videolar görmek istiyorsunuz benden? Aşağı yorumlarda belirtebilirsiniz. Mesela tadım videoları, abur cubur videoları çekeceğim. Birazcık piyasayı araştırayım. Şöyle denemediğimiz tatları bir bulayım. Daha sonra Berfi Taşın'la beraber eğlenceli bir abur cubur videosu gelebilir. Mesela geçen sene çekiyordum, böyle birkaç kere çekmiştim ve bence eğlenceli videolar oluyor. Yaza da yakışan dondurma videoları falan da olabilir. Bilmiyorum artık, istediğiniz videolar varsa aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, geldik videonun sonuna. Oh, bitti yani, sınav da bitti, her şey bitti. Şimdi bakalım sınav sonucu açıklanana kadar ben bir iş yerinde çalışacağım. Bakalım bu süreçte nasıl bir deneyimler elde edeceğim. Bu arada çalıştığım her yer bana ayrı bir farklılık katıyor. Toplumda nasıl bir yerde durmam gerektiğini görüyorum. Tek başıma kaldığımda nasıl neler yapabiliyorum. Kendi paramı kazandığımda birikim yapmaktan olsun, bir şeyler almaktan olsun. Kısacası bir şeyleri kendi başınıza başarma mutluluğu gerçekten çok çok değerli. O yüzden hepiniz kendinize çok iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın. Bu hafta içerisinde yetiştirirsem söz veriyorum o YKS günüm ne ya? YKS sınav vlogunu da atacağım. Harbiden güzel bir video oldu. Böyle oteli çektim, çevreyi çektim, böyle Finike'yi çektim. Gerçekten ya çok güzel bir yer. Valla ben tam turizmciyim arkadaş. Yani çok güzel manzaralar çektim sizler için. Onları da en yakın sürede hazırlayıp sizlere de göstermek istiyorum. Belki sizin için de bir fikir olur. Gelirsiniz falan buralarda tatil için çok çok iyi. Şu anda bu arada turist akın akın olmuş durumda. Artık mesela herkes full eleman arıyor ve Rusça mesela yazılar gördüm. O kadar Rus var ki size anlatamam kaçta. Kısacası burası şimdilik böyle turizm cenneti haline dönmüş durumda. Hadi bakalım, çok konuştum yine, o zaman görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Bay bay.